Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen gemi kaynaklı deniz kirliliği denetimi yetkisi devredildi. Konuya ilişkin yayınlanan genelgede bazı değişikliklere gidildiği görüldü. Türkiye'nin yargılama yetkisine tabi olan deniz yetki alanlarında çevre kanununun hükümlerine uyulup uyulmadığının denetlenmesi ve aynı kanun hükmüne göre idari yaptırım kararı verme yetkisi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı liman başkanlıklarına, İçişleri Bakanlığı Sahil Güvenlik Komutanlığı'na, Türkiye Çevre Ajansı'na, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devredildi. Ayrıca genelgeye Türkiye Çevre Ajansı'nın yetki alanı ve yetki konuları kapsamında bazı hükümler verildi. Türkiye Çevre Ajansı'nın yetki alanları İstanbul Boğazı da dahil olmak üzere Marmara Denizi, Karadeniz ve İzmit Körfezi olarak belirlendi.